Don't Starve'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. En son orman biyomunu keşfettik. Daha sonra çöl biyomunu keşfettik. Haritanın büyük bir kısmını keşfetmiş olduk. Şimdi şu kısımları, keşfedilmeyen yerleri aydınlatıp base için uygun bir yer düşüneceğiz. Hatta vaktimiz var. Şöyle yukarı doğru gidelim. Bu arada robotların olduğu yere gelmişiz. Şu çarkları hemen alalım. Lazım olabilir. Hatta şunu da arkadaşımız saldırıyordu son anda. Bize hatırası kaldı. Robotlarla uğraşmayalım. Buradan şöyle sola doğru kaçalım. Şu alt kısma doğru gidelim. Bunu elimizde taşımak zorunda kaldık. Neyse, tekrar ateş yaktığımızda zaten pişirmiş oluruz. Gecenin başlamasına hala daha var. Bu arada geçtiğimiz bölümde fark etmeden bir adam otunun yanından geçmişiz. Mandrake'nin yani. Bunu sonradan tekrar kendim izlediğimde fark ettim. Hah. Evet, dolunay varmış. Bakın, dolunay olduğunda karanlık olmuyor. Gece hareket edebiliyorsunuz. Şöyle bir bakalım haritaya. Bu arada dolunayda şu heykelin yanına gitsek çok güzel olacaktı. Biz o tarafa doğru bir yola çıkalım. Bunlar ateş böcekleri. Bunlardan da ileride fener yapacağız. Dolunay olduğunda mantarlar ağaç gibi gözüküyor. Yani baltayla kesmek zorunda kalıyorsunuz mantarları. Bakın, burada bir mantar var. Aynı ağaç gibi. Bunlar baltayla kesebiliyorsunuz. Şöyle nereye gelmişiz? Şöyle alt kısımdan gitsek. Oradan diğer günün akşamında yetişmiş oluruz. Şöyle devam edelim biz.
Şu kısımda harita aşağıya doğru gidiyor. Biz diğer günün akşamında şurada olmamız gerekiyor. Yani rahatlıkla yetişiriz. Şu kısmı da aydınlatalım. Biraz karnımızı doyuralım. Bunlar bakın kötü çiçek. Bunların yanında akıl sağlığınız çok hızlı bir şekilde düşüyor. Bunlardan da Nightmare Fuel elde edebiliyoruz. Onu yine daha sonra gösteririm. Harita buradan aşağıya doğru gidecek herhalde. Burada bir köstebek varmış. Sanırım evet, burası haritanın sonu. Şöyle yukarı doğru çıkıp devam edelim. Haritanın son kısmı burası. Şu kısımda ilk başladığımız yere bağlanıyor. Artık haritada keşfetmediğimiz sadece şu aşağı kısımlar kaldı. Oraya da zaten şimdi gideceğiz. Çünkü gece olduğunda o heykeli yıkıp içinden bir çiçek çıkıyor. O çiçeği almamız gerekiyor. Bu arada bırakabilecek olduğumuz bir şey var mı? Aslında şu kaskı bıraksak olurmuş. %1 zaten. Burayı keşfetmişiz. O zaman şu yol varsa eğer yoldan gitsek daha hızlı varırız. Şu kapalı bölgeyi de açalım. Burada bir solucan deliği keşfettik bakın. Bunu solucan deliğinin yanına bırakalım. Yeri belli olsun. Hatta şu kaskı da neyse o kalsın. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bakın yol bulduk. Yolda hızlı bir şekilde böyle, böyle hareket edebiliyorsunuz. Evet, şu kısım alta doğru gidiyor. Bizim heykelimizin olduğu yerde hemen şurasıymış. O zaman biz şöyle aşağı doğru gidelim. Burada bakın bir tane mağara girişi var. Oraya da geleceğiz.
Burada yeni bir biyom keşfettik. Şurada bir altın var, onu alalım. Ben burada altın madenlerinden var, altın kayasından. Bunları kazabiliriz ileride. Bu arada bir tane daha solucan deliği bulduk. Biz en iyisi şu sağ taraftan itibaren şöyle haritayı yine açmaya başlayalım. Bu arada bu solucan deliklerinden de atlamamız gerekiyor en yakın zamanda. Çünkü kampımızı bir solucan deliğinin yanına kurarsak bizim için canavarlardan kaçması o kadar kolay olur. Şöyle inelim bakalım. Bu arada ateşimiz var mı? Hemen onu da halledelim. Sırf şu kaskımız yok olsun diye şunlara bir bana hasar vermeleri için fırsat tanıyacağım. Evet, yok oldu. Hemen şöyle yolumuza devam edelim. Burası da haritanın uç noktasıymış. Burada bu kayaları kırmaya geliriz daha sonra. Yani bize kuş tüyü gibi bir şeyler verdi. Şöyle alt kısımdan ilerlemeye devam edelim. Burada da o robot at heykellerinden varmış. Daha doğrusu at robotlarından ve şurada gergedan da var. Bunlarla şimdilik kapışmayalım. Bu arada dolunay olduğunda heykele yetişmem gerekiyor. Şimdiden çıksam mı? Anca varırım zaten. Şöyle gidelim. Kaçırmak istemiyorum. Dolunay bir daha geldiğinde burada olmayabiliriz. Hızlı bir şekilde oraya doğru gideceğim. Bu arada meşale üretebiliriz, vaktimiz yetişmezse.
Burada bakın bir tane daha çöl biyomuna benzer bir yer bulduk. Şöyle çıkabiliyor muyuz? İyice yaklaşmış olmamız gerekiyor. Bayağı yaklaştık. Neyse, risk atmayalım. Dolunay olduğunda orada olmamız gerekiyor çünkü. Burayı tekrar keşfe geliriz. Bu arada köpekler varmış burada. Bunlardan da kaçalım, beklemeyelim. Bunlar birbiriyle dalaşıyor şu anda. Burada bir akbaba var. Bakın gölgesi görünüyor. Şu kısmı da açıp sağa doğru ilerleyelim. Ha, bizim bu arada meşale üretmemize gerek yok çünkü dolunay olacak. Arka arka 2 gün dolunay oluyor. Çöl biyomundayız. Şöyle gidip heykelin yanına hızlı bir şekilde varalım. Bu arada sanırım haritayı tamamladık. Keşfetmediğimiz hiçbir yer kalmadı. Bütün sınırları çizdik. Sadece şu kısım kaldı. Onu da heykelle işimizi hallettikten sonra geri gelip tamamlarız. Bir sonraki bölümde de kampımızı artık kurmaya başlayabiliriz. Şöyle gidelim. Kazmamızı alalım ve şurada bekleyelim. Dolunay'da burada uçan örümcek heykelinin yanında uçan örümcek beliriyor. Oradan bir tane çiçek alacağız. O çiçeği aldığımız zaman sürekli bizi takip edecek. Bu arada heykeli kırsanız da kırmasanız da bakın geldi çiçek. Evet, çiçeği aldık şu anda. Şunları bıraksak olur. Aslında şu örümcek ağını bırakalım. Bakın bu uçan örümcek yani glommer sürekli bizi takip ediyor. Ve akıl sağlığını ciddi manada artırıyor. Bu arada şemsiye üretmemiz gerekiyor. Yine yağmurda ciddi manada ıslandık. Bunları bırakalım. Çiçek alalım bunun yerine. Şu kısımlardan 6 tane çiçek bulmamız gerekiyor yine. Burada domuzlar saldırganlaşıyor dolunay olduğu zaman. Hatta onları vursak, gerçi bunlarla uğraşamayız. Bayağı fazlalar çünkü. Bizi zor durumda bırakırlar. Domuz kralı uyuyormuş bu arada. Hemen şöyle kenarından aşağı doğru gidelim. Güneş doğduğunda bunlar eski haline geri dönüyorlar. Sadece dolunay da böyle oluyor.
Akıl sağlığımız ciddi manada düşüyor şu anda. Hem ıslaklıktan hem de bunlardan ötürü. Şöyle yoldan gidersek daha hızlı kaçarız. Derken yol bitti. Ha, şunlarla köpekleri kapıştırsak. Köpekler de bize saldırıyor bu arada. Bakın hepsi normal eski haline geri döndü. Güneş doğduğunda. Hatta şu an bize yardımcı bile oluyorlar bakın. Köpeklerle savaşıyorlar. Bu arada şunları biz de vurabiliriz. Akıl sağlığımız düştü zaten yeterince. İş bulduk. Bir tane şuna verelim. Bize yardım etsin. Bu arada onları da şöyle ikna edelim biz de gelmeye. Haritanın üst kısmına itibaren şurayı da açtık mı tamamdır. Başka yapacak olduğumuz hiçbir iş kalmıyor. Biraz daha beslenmemiz lazım. Açlık bayağı bir yükselmiş. Bir karnımızı doyuralım. Bu arada şunları alalım buraya kadar gelmişken. Bakın diş verdi bize. Şöyle ilerleyelim. Bir tane arı iğnesi verdi. Bunların hepsini açalım. Bunlar da gerekli malzemeler çıkıyor. Hatta açsak toplamasak bile olur. Daha sonra geliriz yine. Burada bakın değerli buna domuz kralı verdiğinizde yanlış hatırlamıyorsam altın veriyor size. Şöyle sol tarafa doğru ilerleyelim. Bu arada sırılsıklam olduk. Çölde çiçek de bulamıyoruz tabi. O yüzden bizim akıl sağlığımızı ciddi manada etkileyecek. Ama savaşırız. Savaşarak yine akıl sağlığını toplayabiliriz. Şöyle bir keşfe devam edelim. Hemen şurada yine örümcek ağı bulduk. Şunu da açalım. Bir tane çark bulduk bakın. İyi oldu bu. 3 tane çarkımız var. Bunlarla ileride buzdolabı üreteceğiz. Şunu da açalım kaçmadan.
Şöyle şurayı bitirdiğimizde, şuraya geldiğimizde haritanın tamamını açmış olacağız. Ve tam şu merkeze, şu orta noktalara kampı kurabiliriz. Çünkü hepsine de yakın olması lazım kampımızın yerinin. Hem çöle, şurada çiçek mi gördüm? Evet, çiçek varmış. Hemen onu toplayalım. Ki 4 tane daha lazım şemsiye üretmek için. Şunlar çiçek mi? Ha, bu kötü çiçekmiş bu arada. Evil Flowers diye geçiyor bunlar. Akıl sağlığını düşürüyor. Normal çiçek gibi kullanamıyorsunuz. Şemsiye üretemiyorsunuz. Burada bakın keçiler var. Bunların boynuzlarından da yine craft yapabiliyoruz ileride. Onları da göstereceğim yine. Şöyle aşağıya doğru devam edelim. Çok ciddi manada akıl sağlığımız düşüş gösteriyor şu anda. Yani iyice delirme aşamasına geldiğinde karakterimiz orada gölge yaratıkları çıkıyor. Bakın şurada belirmeye başladı bile zaten. Ama onları eğer başımızdan def etmek için savuşturursak mızrağımızı kurtuluyoruz. Bir de akıl sağlığı veriyorlar. Yani bir nevi korkularımızla yüzleşmiş oluyoruz. Şöyle ilerleyelim. Bunları daha sonra alsak olur. Sadece şimdilik açıyorum. Buraya yine uğramamız gerekecek. Çünkü bayağı bir şey bıraktık arkamızda. Hepsini de yanımıza götüremiyoruz. Şunları açalım, bırakalım.
Yanlışlıkla tohumu aldı. Bakın yine dal ve örümcek kurbağa çıktı bu arada. Karakterimiz şu an sıkıntıda. Hemen şuraya kamp yapacağız. Yani ateş yakacağız. Gelen canavarlarla yüzleşmemiz gerekiyor. Ateşimizi yakalım şöyle şuraya. Etini de şöyle yüklü miktarda. Bu arada domuzcuk bize yardımcı olabilir belki. Şunu bir halledelim. Akıl sağlığı yerle bir oldu. Bakın normal daha hızlı düşüyor ama şu Glommer'ın yanında durduğunuz zaman akıl sağlığınız artmış oluyor. Şu an gerçi bayağı düştü. Fark edemiyoruz ama. Bu arada şunlar da gerek kalmadı. Yakalım. Bakın artış gösteriyor artık. Hem ateşe yakın olduğumuz için hem de yanımızda uçan örümcek olduğu için. Evet, artık bunlara saldırabiliyoruz bakın. Bu şekilde korkularımızla yüzleşmemiz gerekiyor. Tekrar geldi. Bunu knockout ettiğimizde bakın yine akıl sağlığı kazandık. Ayrıca buradan kabus yakıtı elde etmiş olduk. Bu da şimdilik burada dursun. Ya da şunu alalım yanımıza. Belki lazım olur. Yeni bir gün başladı. Şöyle birkaç örümcek kesersek akıl sağlığı açısından iyi olur bizim için. Birkaç örümcek kesip bölümü bitirelim. Geldi bakın. Yuvasına gitmeye gerek yok. Bunlar lazım olacak sonra. Canımız full mü? Full. Onu da bırakabiliriz. Gerek yok. Birkaç tane daha örümcek şuradan atlayalım. Bakın akıl sağlığı 41'de şu an. Ama bunlar savaştıkça artacak. Evet güzel. 68'e yükselttik. Hemen şurada birkaç savaş vermemiz lazım.
Burada da köpekler geldi. Onlarla da savaşalım. Güzel. Bir sürü. Şunu bırakalım. Etler bizim için daha önemli. Onları alalım. Akıl sağlığını çok ciddi manada toparlamış olduk. Şurada bir tane canavar eti varmış. Buna da iyileştirelim kendimizi. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Merkeze doğru geleceğim. Orada bölümü bitirelim. Kuracak olduğumuz. Bu arada burada Maxwell'in makinesini keşfetmişiz. Farkında değiliz. Haritada açılmış. Şöyle merkezi bir yerde artık kamp yapısı kursak iyi olur. Her yer yakın olacak bir base olması lazım. Tabii şu solucan deliklerinde bu arada nereye çıktığını keşfetmemiz gerekiyor. Biz en iyisi şu solucan deliğinin yanına gidelim. Orada bölümü bitirelim. Hatta vaktimiz kalıyor mu? Şöyle ilerleyelim hızlıca. Bir tane kamp ateşi yakalım, orada bölümü bitirelim. Şurada. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.